Evet arkadaşlar, şu an saat beş yirmi yedi. Şöyle temiz havada bir video çekeyim. Seher vakti geçti. Görüyorsunuz değil mi? Şu e, ağaçtaki çiçekler çok güzel kokuyor. O ağacın adı çiçekleri güzel kokan ağaç diyelim. Arkadaşlar. Şöyle çayımı da koydum arkadaşlar. İçeceğim. Balkondayım şu anda. Ee, kahve içtim. Eşim de kalktı. Namazları kıldık şimdi. Bak hava aydınlandı. Çünkü saat beş buçuk oldu arkadaşlar. Oturdum balkonda. Şöyle oturdum arkadaşlar. Ee, seher vaktinde kalktım ama ezan okunmuştu. Seher vakti saat iki ile dört kırk, dört elli diyelim. Yani ezana kadar olan vakit. Biz şeyi de ezan vaktinde seher vakti olarak kabul ediyoruz. Arkadaşlar öyle oturuyoruz. Seher vakti dediğim böyle e, değişik bir havası var seher vaktinin. ikide başlıyor, saat dört buçuk, beşe kadar. Yani belki de güneş doğuncaya kadar diyelim. Ee, ama benim bildiğim şeyden önce bitiyor. Sabah ezanlarından biraz sonra işte bitiyor. Arkadaşlar. Seher vaktinde dua ediliyor. Gece namazı kılınıyor. Böyle dışarıda oturuyorsun. Ee, isteğe bağlı yani. Yani yaparsan bunlar çok sevap oluyor. Oturuyorsun balkonda. Böyle bir havaya teneffüs ediyorsun. Söyledim ya, benim bu e, kemikler falan ağrıyor arkadaşlar. E, spor bile yapamadım bir dönem. Şimdi seher vaktinde kalkınca geçen gün spor yaptım. Bu da seher vaktinden, yani o havada bir şifa var, seher havası. Ee, iki, iki de hani bazı insanlar geç yatarlar. Uyuyamazlar. Kalkıp dışarıya çıkarsın iki buçuk iki. O havada o havada şey olur, şifa olur, uyuyamazsın. Uyuyama, uy, uyumazsın. İki de balkona çıkarsın ya da camları kapıları açarsın, içeriye o havanın girmesini sağlarsın. Nasipler dolar falan. Ee, ya da işte benim gibi uyuduktan sonra kalkarsın.
Dört, dört, dört buçukta kalktım ben. Dört, e, otuz dörtte kalktım arkadaşlar. Dört buçuk muydu ya, tam da hatırlayamadım valla. Tam ben balkona çıktım, oturdum, birazcık kahvem içtim. Su içtim, Türk kahvesi yaptım. Ezanlar okunmaya başladı ama biz böyle yarım saat falan eşimle oturuyoruz. Sonra kalktık, namazlarımızı kıldık.
Şeker attın mı?
Attım attım. Sonra arkadaşlar geldim. Ee, namaz kıldım. Bugün Kur'an'ımı oku- okumadım. Duamı ettim. Geldim, çayımı içiyorum. İşte böyle şimdi geldi. Namazlarını kıldı. Böyle arkadaşlar güzel bir güne başladık. Çamaşırlar attım dün e, geç geldiğimiz için. E, açık renkliler bak şu sabahlıkta yıkandı, kurudu. Şimdi beyazlar atacağım. Onlar yıkanacak. Bunları kurutmaya atacağım. Birkaç tane daha kalan çamaşırlar var, onları atacağım bugün. Öyle arkadaşlar, güzel bir güne, güzel bir pazara başladık. Hadi bakalım. Görüşürüz. Allah hepinize bu o, yani şimdi hemen güneş doğdu doğacak arkadaşlar. Güneş doğmadan dedim ben bir video çekeyim. Hepinize Allah bu o, sabahın e, nasibinden size de versin arkadaşlar. E, şifasından size de versin, bu seher havasının şifasından diyorum. Ve bolluk bereket versin. Görüşürüz arkadaşlar. İman, huzur, mutluluk da versin arkadaşlar. Bu güzel sabah videosundan bu kadar. Selamlar, sevgiler arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kalp kalp. Anneler günü pastası. Hadi bakalım, hep böyle tatlılık içinde olalım arkadaşlar.
Olmuyor mu Rana?
Hadi gidelim gidelim.
Kızımdan, ailemden pasta.
Kapandı mı ya?
Hemen ucundan yedim bir parça.
Bitir.
Kahvaltıya gidiyoruz.
Kızım ne oldu?